Merhaba. Vallahi geçen hafta bir video yayınlayacaktım ama Makedonya dönüşünden sonra videonun altına o kadar çok yorum geldi ki onların hepsini tek tek yanıtladım. Hatta benim çok hayal ettiğim bir tartışma ortamına dönüştü. Adeta bir forum gibiydi. Herkesin birbirine bilgi aktardığı, bilinen yanlışları düzelttiği ya da temennilerini paylaştığı, hikayelerini paylaştığı bir ortama dönüştü. Bu çok güzeldi. Dolayısıyla hafta sonuna böyle bir şey kalmadı. Zaman kalmadı geçtiğimiz haftaya. Ama aklıma bir şey geldi. Dedim ki o halde sizden böyle sorular alayım ve onları yanıtlayayım. Dolayısıyla şimdi sizden gelen soruları yanıtlamak istiyorum. Efendim? İyiyim, ne yapayım? Ben şimdi ya çekim yapıyorum. Eyvallah, sağ olun. Tamam, görüşmek üzere. Sağ olun. Efendim, aslında bu sorunun cevabı çok basit. Zira video çekmeyi seviyorum. Bu işi yapmaktan çok hoşlanıyorum. Zira böyle bir fikir bulmak, onu bir hikayeye dönüştürmek, ne bileyim, işte kamera karşısına geçip aktarmak, sonra saatlerce montajlamak falan beni böyle bir yaratma hissinin içinde dolaştırıyor ki bu çok tatmin edici bir şey ve beni epey motive ediyor doğrusu. Evet, haklısınız. Az izlenen videolar yapıyorum. Bu kadar uğraşmama rağmen ortalama 500 ile 700 arası şu anda izleniyor ama bu çok daha küçüktü eskiden. Yani yavaş yavaş 10 yılda buralara kadar geldik. Ama önemli olan bence az izlenmesinden çok bir kişinin bile bu video bana çok iyi geldi demesi ki bu da her şeye değdiğini gösteriyor benim açımdan. O yüzden de çok mutluyum. Ama bu YouTube videoları çekmeye başlamamın asıl sebebi, yani asıl motivasyon aracım benden sonra gelecek aile fertlerim için geride bir iz bırakmaktı. Yani biliyorsunuz pek çok şeyi telefonlarımızla kayıt altına alıyoruz. İşte fotoğraflar çekiyoruz, videolar çekiyoruz. Ama o görsel malzemelerin çoğu telefon köşesinde kalıyor. Bir başkasına siz göstermedikçe kimse görmüyor. Ya da bilgisayarınızda bir köşede bir dosyanın içinde olabilirler. Ya da kuru bir hard diskin içinde. Yani kimsenin bakmak istese de, görmek istese de göremeyeceği bir noktada. Hani eskiden fotoğraf albümleri vardı. Bir dolabın köşesinden çıkarıyordunuz, işte kitaplığınızdan alıyordunuz. Bir anda bir zaman yolculuğuna çıkabiliyordunuz ama bu dijital enstrümanlarla bunu yapmak çok da mümkün değil.
YouTube bence böyle bir dijital albüm gibi geliyor bana. Çünkü ben de şu an istediğim an, istediğim zaman ne bileyim 26 Haziran 2021'e gidebilirim. İzlenmem az deyip bıraksaydım pek çok şeyi de öğrenemeyecektim. Zira hikaye anlatıcılığı üzerine bir takım araştırmalar yaptım. Görsel iletişim üzerine bir şeyler bakındım. Bu noktadan sonra artık videolarımı nasıl böyle renkleriyle oynayabilirim, daha sinematik bir hale getirebilirim falan gibi düşünür oldum. Bence bu başlı başına seni ileriye doğru ivmelendiren önemli bir motivasyon. Biraz su içeyim ya. Aslında ne isterdim biliyor musunuz? Keşke anne babamın elinde de bir kamera olsaydı. Batı'da bu kültür vardır biliyorsunuz. İnsanlar böyle geçmişlerini kayıt altına alırlar. Oturup böyle çocukluğunuzu, işte o büyüme safhalarınızı, ortaokul, lise yıllarınızı falan izleyebilirsiniz. Hatta ben onları geçtim. Hani bizimkilerin elinde gerçekten böyle bir kamera olsaydı onların gençlikleri, hani bugün hayatta olan sevdiğimiz insanların kadraja girip çıkmaları falan, bunları izlemek insanı bir kez daha motive ederdi bence. Böyle bir arşivin olması insanı bayağı zenginleştirirdi. Ne yazık ki öyle bir kültürümüz yok. <clears throat> Şunu söyleyebilirim. 1990'larda artık üniversiteye başlamışım, 20'li yaşlarım falan. Galiba bu açıyı biraz filmlerle, sinemayla falan doldurdum, kapattım gibi geliyor bana. Tamam, bir sinefil değilim, böyle bir sinema külliyatına hakim değilim ama gerçekten 1990'larda harika filmler vardı. Mesela bugün karşıma çıksa tekrar tekrar izleyeceğim filmler. Mesela Pulp Fiction, Being John Malkovich gibi. Fakat bir liste yapacaksam bunun başına Godfather koyarım. Zira Godfather hikaye anlatıcılığı konusunda işte karakter yaratmak, bir olay kurgusunu ince ince işlemek konusunda bana çok şey öğretti. Hatırlıyorum ilk kez onu Bozcaada'da sabaha kadar serinin 3 filmini de izlemiştim. O yüzden bendeki yeri çok ayrıdır. Aynı zamanda böyle tasarım üslubumu falan da etkilemiştir. Sinema, genel olarak sinema diyorum. Ama ilham veren iki yönetmeni de es geçmek istemiyorum doğrusu. Birisi Wes Anderson, diğeri de Finlandiyalı yönetmen Aki Kaurismäki. İki yönetmenin de kadrajlarını tasarlamaları, kamera açıları, kullandıkları renkler, yalın, naif bir anlatım dili ki Kaurismäki bir tık daha işin içine Toplum eleştirisi koyar ve bu toplum eleştirisi ufuk açıcı bir mizaha da dönüşür. Dolayısıyla bu iki yönetmen benim hem tasarım sürecimi çok etkilemiştir, hem de yıllar sonra tekrar kağıt kalem başına oturduğumda çizimlerimi etkilemiştir. Zira benim çizimlerim çok daha böyle karikatür gibidir. Biraz içinde melankoli vardır. Bu kadar basit, yalın bir şekilde hani bir sürü duyguyu nasıl aktaracağım düşünceme anahtar olmuşlardır diyeyim. Hemen şöyle bir sonraki soruya da geçelim. Evet, çizim yaparak kariyer de yapmak mümkün. Bunun karşılığını almak da, maddi karşılığını almak da mümkün. Ama bu bir gecede olacak bir şey değil. Üstelik bir network'ün de önemli olduğunu gerçekten söylemeliyim. Zira benim en yakındaki örneğim Hülya mesela. Bundan 15-16 yıl önce ilk flört ettiğimiz zamanlarda beni sabah kahvaltısına çağırmıştı. Hani birinin evine gittiğinizde hemen böyle biblolara bakarsınız, duvarda asılan resimlere bakarsınız. Hani böyle bir küçük inceleme, araştırma yapmaya başlarsınız ya. Şeyi fark etmiştim, bizim üniversitedeyken kullandığımız bu proje çantaları, rulo, işte proje dosya, onun bir adı var mıdır bilmiyorum ama hani bu tip dosyalar vardı. Bunu sordum ben Hülya. Aa dedim, sende de bu çantalardan var. Hülya da demişti ki onların içlerinde resimlerim var. Müsaade alıp hepsine şöyle bir bakayım demiştim. Böyle bir sürü uyuyan kadın. Şaka yapmıyorum. Hepsi böyle elini başına koymuş. <laughs> Uyuyorlardı. Bu kadınların uyanması gerektiğine karar verdiği zaman Hülya gerçekten böyle deli gibi çalışmaya başlamıştı. Onu hatırlıyorum. Sürekli çiziyordu. Çizim aşamalarını sosyal medyada paylaşıyordu. Sonucu paylaşıyordu. Dolayısıyla böyle ufaktan ufaktan yavaş yavaş bir bilinirlik elde etmeye başladı. Ama en önemlisi galiba kırılma noktası Kafa Dergisi'ne Sema Kaygusuz'un yazılarını resimlediği döneme denk geliyor. O zaman başka bir kitlenin radarına da girmişti. Günün sonunda işte geçtiğimiz Eylül ayıydı. Barcelona'da bir kişisel sergi açtı. Yani bu böyle gerçekten bir gecede olmadı. Ben o 15 yıllık serüvene, belki Hülya için bu daha da geriye gidebilir, şahit olduğum için çok mutlu ve gururluyum açıkçası. Bana gelince ben Ya bir çizer olarak tanımlamıyorum kendimi. Şu patlağı da bir ayarlayalım. Çok sıkılmıştım ben. İstanbul'dan uzaklaşmak istiyordum. Ofis ortamında çalışmak artık beni özgür kılmıyor gibi hissediyordum. Böyle içimdeki o fokurdamayı bir şekilde dışarı atmaya çalışıyordum ve çizim yapmak bu anlamda bana bir terapi gibi geldi. Ki sosyal medyada da paylaşmaya başladığımda böyle gerçekten bir dikkat çekti o. Aynı zamanda toplumsal olaylara da bir takım işte çizimler falan üretiyordum. O da benim bilinirliğimi arttırdı. Hatta böyle tasarımcı kimliğimin önüne geçti. Network konusuna gelince ben zaten reklam ajanslarında çalıştığım için o network'ün içine zaten düşmüştüm. Haliyle bir müddet sonra çalıştığım ajanslardan yöneticilerim, meslektaşlarım, mesai arkadaşlarım, hatta müşterilerim bana sipariş vermeye başladılar. Çizdikçe bu benim kariyerimi de renklendirdi. Aynı zamanda maddi de bir destek oldu aslına bakarsanız. Zaten mesela İstanbul'dayken yaptığım çizimlerle Bodrum'a taşındıktan sonraki çizimlerim arasında da bir fark var. Orada biraz daha şehir, daha karanlık. Evet, böyle naif bir şekilde anlatıyordum, sevimli bir şekilde ama Bodrum'a geldiğimde işler değişti. Hani böyle çizimlerim renklendi, hareketlendi. Ne bileyim, rakı bardağı çiziyorsam İstanbul'da dümdüz onun içine girmiş ya da bardağa sarılmış bir şekilde duruyordum. Ama Bodrum'da bu hareketlendi. İçinde takaların falan gezdiği, balıkçı teknelerinin gezdiği böyle illüstrasyonlara dönüştü. En önemli mesela yan figür bisikletim oldu. Zira böyle bisikletimle dolaştığımda gittiğim yerlerden karalama yapmak benim çok hoşuma gidiyordu. Tamam, dur. Mama vereceğim sana. Dur bir dakika. Şunu şuraya koyalım. Bu soru bir tık kalbime dokunuyor diyebilirim. Zira bisikletimin üstüne binip böyle o ilk pedala yüklendiğim an ivmelenmekle birlikte yüzümde hissettiğim o rüzgarı özlüyorum. Aynı zamanda yolları da özlüyorum. Geçen sene böyle çok fazla bisiklete binmedim. Daha önceki bölümlerde anlatmıştım. Böyle bir tansiyon sıkıntısı yaşadım. Bu tansiyon sıkıntısı, ne yalan söyleyeyim, yani ya başıma bir şey gelir, yolda düşerim kalırım korkusu da getirdi beraberinde. Dolayısıyla bisiklete binmedim. Ama bu sene Ocak ayında bir 65 kilometrelik rotayı döndüm. Bu da beni mesela şey yaptı. Şimdi içeri gireceğim, biraz bunu patlatmam gerekiyor. Ve önümüzdeki günlerde de form tutmak adına kısa kısa rotaları dönmeyi planlıyorum açıkçası.
Zaten bu noktadan sonra o formu yakaladığımda şu olacak büyük ihtimalle. İşin en heyecan verici yerine geleceğiz. O da bir haritanın başına oturmak ve bir tur tasarlamak. Beni en çok mutlu eden şeylerden biri bu. 2 gün, 3 gün, 4 gün artık neyse turlar yapacağız. Geçen sene şöyle bir şey vaat etmiştim. Onu hatırlıyorum yıl sonunda. İşte buradan çıkacağım. Yılın son turu olacak o da diye. Bodrum'dan feribota atlayıp Datça'ya geçeceğim ve burnumu, yüzümü Selimiye'ye çevireceğim. Zira orada yaptığımız ev inşaatında, şantiyesinde böyle bir akşam kalmayı düşünüyordum ben. Tabii o zaman üzerinde çatı yoktu, duvarları yoktu evin. Sadece bir beton konstrüksiyon duruyordu. Fakat dediğim sebeplerden dolayı yolda başıma bir şey gelirse falan korkusuyla bunu yapamamıştım. İşte bu yılın belki de ilk uzun turu bu olacak. Buradan Selimiye'ye gideceğim. Şimdi üzerinde bir çatı var. En azından duvarları var. Yarın öbür gün işte doğramaları takılacak. Dolayısıyla hani biraz da kendimi güvende hissedeceğim. Korunaklı bir yerde bir nevi kamp aslında. Bir saniye. Ah, dilim damağım kurumuş. Yeni ev ve oraya taşıma ihtimali üzerine çok fazla bir şey düşünmüyoruz. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü orayı biz zaten bir gelir kapısı olarak düşünmüştük. Yani biz orada oturacaksak yani ileride en azından belki artık burada yaşarız falan diyebiliriz ama bu arada bir gelir olsun düşüncesindeydik. Yani hiçbir zaman gidip orada sürekli yaşayalım düşüncesinde olmadık. Bundan sonrası için zaten bir şey yapamayacağım. Yazı yetiştirmek istiyordum. Zira bütün birikimimi <laughs> oraya harcadım. Dolayısıyla bir noktada durmam gerekiyordu zaten. En azından bu kaba inşaatı tamamladığım için mutluyum. Yoksa gerçekten benim için <sighs> çok can sıkıntısı yaratan bir şeydi. Yani bir birikiminiz var. Bir anda böyle barajın kapakları açılmış gibi bütün hepsi erimeye başlıyor. Açıkçası bu durum beni böyle epey strese soktu. Hani dedim ya tansiyon yüzünden bisiklete binemiyorum falan filan diye, o tansiyonun nedeni buydu. Orada mesela bir şeyler yapıldığında çok mutlu oluyorsun. Hadi yürüyoruz, gidiyoruz artık falan filan ama eve dönüp gerçekten rakamlarla baş başa kalınca, maliyetlerle boğuşmaya başlayınca kaygı bozukluğuna itiyor seni. Yani çünkü diyorsun ki kirayı nasıl ödeyeceğim? Faturalar var. Sağlık sigortamı ödemem lazım falan filan gibi. Birkaç sorunun birleştiği bir soru bu aslında. Bir hanımefendi de şey diye sormuştu. Tülin Hanım galiba. Hani İşte bu süreci anlatır mısınız, maliyetler falan, hani özel değilse özetler misiniz demişti. Özel bir durum yok aslında. Nerede ev yapmak istiyorsanız işte o bölgenin şeyine göre, lokasyona göre bir takım metrekare fiyatları var. Zaten bizde de inşaat başlamadan önce ilk fiyat verildiğinde telaffuz edilen rakam bugün oraya geldi. Yani 4-4,5 milyon civarı. Aşağı yukarı 100 metrekare bir evi. Ben bunu 2024 maliyetleri içine sokarım. Muhtemelen şimdi değişmiştir. Çünkü çok hızlı değişiyor fiyatlar. Tansiyonumu çıkarıyor zaten. 2023 Ağustos'ta biz ruhsata başvurmuştuk. 7 ay sonra aldık. Mesela o 7 aylık süreyi kaybetmeseydik belki bugün evin içine bir şeyler yapabilirdik. Ne bileyim, bir tuvalet taşını koyabilirdik, bir lavabo koyabilirdik vesaire. Hani bu tip şeyleri yapabilirdik. O 7 ayda hem zaman kaybettik hem aslında para kaybettik. Hani bana demişlerdi çileli bir yolculuğa çıkıyorsun. Evet, işin özü gerçekten öyle, çileli bir yolculuk. Doğal olarak hani bu çile, bu şey, hani az evvel de bahsettiğim gibi sizde yarına dair, eğer hani bünyeniz güçlü değilse yarına dair bir takım kaygı bozuklukları yaratmaya başlıyor. Bilemiyorum, bakalım. Bu soruyu da herhalde böyle cevapladım. Başka bir bunun şeyi var mıydı bilmiyorum ama yine bir dudaklarımı ıslatayım. Boğazım kurudu gene. Benim peşimde dolaşmazsın artık. Ya bu da bence aslında özel bir soru. Böyle kısa bir YouTube videosunda cevaplanacak bir soru değil. Zaten elimde de bu kaygıyı ortadan kaldıracak ya da hafifletecek bir formül yok. Bu birleştirilmiş sorunun sahiplerinden biri sanıyorum 20'li yaşlarının henüz başında ya da henüz geçecek bir kardeşim, bir arkadaşım. O da şunu sormuş. 20'li yaşlarımı nasıl yaşamalıyım? Sorunlarıma nasıl işte eğilmeliyim? İşte gelecek kaygısından, hayallerini gerçekleştirememekten duyduğu endişeden bahsetmiş az biraz. Dediğim gibi bu bir YouTube videosuna sıkıştırılacak kadar böyle hani yüzeysel bir soru değil aslında. Ama şunu söyleyebiliyorum en azından kendi 20'li yaşlarıma bakarak, yani bol bol denemekten çekinmeden, hata yaparak, sorular sorarak, Bir parça böyle kişiliğini, karakterini ördüğün zamanlar aslında 20'li yaşlar. Dolayısıyla gelecekle ilgili kaygı duymak normal ama sanıyorum bugünü de heba etmemek gerekiyor. Ancak bu şekilde cevap verebilirim. Bu sorunun diğer sahibi gelecek kaygısına ek olarak yarın öbür gün yakınlarımızı kaybedecek olmayı bilmenin ağırlığıyla nasıl baş ederiz gibi bir soru sormuş özetle. Galiba burada kurulabilecek en doğru cümle birlikte daha çok vakit geçirmeliyiz, daha kaliteli, daha güzel vakit geçirmeliyiz olacak. Zira babama kanser teşhisi konduğunda doktor kardeşim de beni bir kenara çekip 2 yıl demişti sadece. Hani gerisini de getirmemişti. 2 yıl. Kaldı ki son bir yılda falan, çünkü ben Bodrum'a gidip geliyordum. Doktor yine bir kenara çekip bana şunu demişti. Bodrum'a dönme. Galiba babamla bu kadar kaliteli vakit geçirmemiştim. Çünkü birbirimize daha önce hiç söylemediğimiz şeyleri, hani bir yerde bana bir tepki göstermişti, onun altında ne olduğunu falan uzun uzun açıklamıştı mesela. Beraber olmanın tadını çıkardık. Kardeşimi de dahil ediyorum bu işin içine. O 2 yılı dolu dolu yaşadık diyebilirim. Ama burada kontrol edemeyeceğimiz şeylerle savaşmak yerine bence asıl mesele durumu kabullenmekten geçiyor. Onlar yakınızdayken, hayatınızdayken daha çok sarılmak, sarılıp koklamak, böyle <laughs> mıncır mıncır sevmek. Yanınızda değilse de sık sık aramak, haber vermek, hal hatır sormak. Bence bu video bittikten sonra mutlaka bir telefonlara sarılın. Ya da yanınızdaysa annenize sarılın, babanızı öpün. Ya bir şekilde arayı ısıtın ya. Bu zamanları çok arayacağız. Hakikaten çok arayacağız. Tecrübeli, sabit. O yüzden bugünlük de bu kadar diyeyim. Bu videoyu çekene kadar hakikaten <laughs> epey yoruldum. Ama nihayet tamamladım galiba. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinizle kalın, sıhhatli kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.